Ya da babam alsın. Sen dinle, dur.
Ben bir şiir okuyayım.
Sen dinle otur. Dur bırak.
Kurganında kıyama durmak, çürümüş bedenlere karşı canlandırmak gözlerinde anıları yavaş yavaş. Dirilerin karşı olduğu başlamak bir sevdayı yeniden. Tepkilere kulak vermeden savaşmak, dünya cephesinin en derin zemininde savaşmak, riyakarların arasında yüz kızartan iftira lekesini alnından söküp atmak, ölümü daha fazla hissetmek, kucaklaşmak, toprakla kucaklaşmak. Topraktır insan, kokusuna dayanamayıp gizli gizli gider köylere, elmayı dalından koparır kimse görmez diyerek. Topraktır insan, bilinmeyen denklemlerin çözülmeyen tek çocuğudur. Geçmişi unutmayı yeğler insan, reddeder anıları unutarak, inanır anıların kucakta kalamadığına, bırakır cami avlusuna, çürümüş bedenlerin örtüsüdür toprak, analar ağıt yakar, dökülür yaprak yaprak. Zenginlerin kurgularıdır fukaraların hayallerini kirleten. Amalar çoğalır hiç vakit kaybetmeden. Şu aralar linç edilir yargısız, şiirleri hiç edilir arsız arsız, bir hayal ki cam kırıkları gibi savrulur köşeden köşeye, adım adım ayaklarını kanatır. Öyle bir şey.